Denizler diyeceğiz ama farklı bir nedenle. Denizciler diplomalarını denize atlayarak aldı. Ekranlara getireceğimiz görüntülerde işte bu noktadan, Ordu'dan Fatsa Atatürk Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin deniz öğrencileri şişe içindeki diplomalarını Karadeniz'in soğuk sularından çıkardılar. Çıkarırken de dört yıl bekledik, deniz soğukmuş sıcakmış umurumuzda değildir dediler.
Bu bayrak nesiller boyunca elden ele tutularak
Onlar geleceğin denizcileri. Dört yıllık eğitimlerini başarıyla tamamladılar. Diplomalarını ise hocalarının elinden değil, Karadeniz'in buz gibi sularından aldılar. Ordu Fatsa Atatürk Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin denizci öğrencilerine unutamayacakları bir diploma töreni yapıldı.
Denizci adam denizden alır diplomasını. Biz de bu denizcinin adına dört yıl emek verdik. Bunun karşılığında bugün aldık. dört sene için bekledik bugünü. Suyun sıcaklığı ve soğukluğu bizim için hiç önemi yok.
Şişe içindeki mezuniyet belgelerini Karadeniz'in hırçın sularını atlayarak alan öğrenciler, okullarının geleneği olan etkinlik için dört yıl boyunca sabırla beklediler.
dört yılın sonunda da tabii ki diplomalarımızı denize bıraktılar ve gururlu bir şekilde diplomalarımızı denizden aldık. Bu bizim için çok büyük bir şeydi. Önemli bir andı. dört yıl boyunca bu anı bekledik.
Veliler çocuklarının diploma törenini ilgiyle izlediler.
Ama uzak denizlere inşallah iyi bir üniversite okuyup geleceğini daha iyi bir şartlarda kendini belirlem, belirlemesini tercih ediyorum. Uzak denizlere gitmesi için bir problem yok.
Lise eğitimlerini tamamlayan öğrencilerin hedefi gelecekte başarılı birer denizci olmak.